Bediüzzaman. Bergson, Ahlakla Dinin İki Kaynağı adlı son kitaplarından birisinde, bilhassa ahlakın bir insan cemiyetinde alçalmış vaka derekesinden ulvi mefkure seviyesine ancak dindar ve temiz şahsiyetler sayesinde yükselebileceğini kaydeder. Bu görüş, insanlık ve Müslümanlık tarihinde sayısız örneklerle her zaman tahakkuk eylemiştir. Zaten psikoloji ilmine dayanan terbiye sanatı, ananevi yollarında bu ümdeye tutunduğu ve yeni bir istikamet verilecek nesilleri bu kabil örnek insanları taklide sevk ettiği nispette, bizden evvelki devirlerde bizden çok mesut insanlar yetiştirmiştir. Bediüzzaman hangi cemiyette ve hangi devirde yaşarsa yaşasın, işte bu işaret ettiğimiz örnek insan vasıflarını muhafaza eden temiz ve müstesna şahsiyetlerden birisidir. Türk milletini mahvetmek için casus ellerle perde arkasında yetiştirilmiş ve Türk milletini yalanla, dolanla her saniye aldatmayı kendine bir geçinme sanatı edinmiş bir sürü vatan haini ve millet düşmanı mahluklar, bu temiz şahsiyetin yıllardan beri hayatını cendereye sokmuştur. Sorarız. Fakat kime soracağız, bu sorgudan da ne umacağız? Bütün tarihimizde her fırsatta en korkunç ve amansız düşmanlığını ispat eden Fener patrikleri, muhteşem saraylarında saltanat sürerken, bu aziz toprağın asırlardan beri tapusunu en az bin senelik bir mülkiyet hakkıyla etinde ve kalbinde taşıyan Bediüzzaman, bu fesat ocağının bir kapıcısı kadar da mı yaşamak hakkından mahrum kalsın? Hangimiz yaprakları arasında fikri ve ruhi seyahatlere kalktığımız kitaplarımızın ansızın mukaddes bilinen meskenimize tecavüz edilerek, odamızda baskına uğrayarak ellerimizden kapılıp gasp edilmesine tahammül edebiliriz? Böyle bir hareket, güya taklit edilen çağdaş medeni cemiyetlerden en geri kalan İspanya'da da vuku bulamaz. Hele vukuundan sonra namütenahi asla tekerrür edemez. Biz Bediüzzaman'ın ilim, ahlak, fazilet ve edep sıfatlarıyla bezenen temiz ve yüksek şahsiyetine gösterilen ve hele son günlerde bütün bütün şiddetlenen kötü muamelelerden ve bu muameleleri ona reva görenlerden nefret ediyoruz. Ahlaksızlık çirkefinin bir tufan halinde her istikamete taşıp uzanarak her fazileti boğmaya koyulduğu Türklerin bu kadar karanlık günlerinde onun feyzini bir sır gibi kalpten kalbe, mukavemeti imkansız bir hamle halinde intikal eder görmekle teselli buluyoruz. Gecelerimiz çok karardı ve çok kararan gecelerin sabahları pek yakın olur. İnnallaha me'as sabirin. Cevdet Sezer.
Bismihi Subhane. Çok aziz, çok mübarek, çok müşfik, çok sevgili Üstadımız Hazretleri. Risale-i Nur'u himmet ve dualarınızla, dikkat ve tefekkürle okudukça, bu muazzam eser külliyatının tılsım-ı kainatın muammasını keşif ve halleden bir keşşaf olduğunu, hal ve istikbalin bir mürşid-i ekberi ve bir rehber-i azamı olduğunu yine dua ve himmetinizle idrak ediyoruz. Evet Üstadımız Hazretleri, Risale-i Nur'u okuyan her idrak sahibi anlıyor ki, Risale-i Nur gerek bu asrın, gerekse önümüzdeki asrın beşeriyetini fikir karanlıklarından kurtarıp tenvir ve irşad edecektir. Risale-i Nur yalnız bu vatan ve millet için değil, alem-i İslam ve bütün beşeriyetin ihtiyacına cevap verecek bir külliyat olarak telif edilmiştir. Bugün tarihte hiç görülmemiş bir fecaat ve felaket içerisinde çırpınan beşeriyet için halaskar olarak Risale-i Nur'a sarılmaktan ve ne pahasına olursa olsun Risale-i Nur'un nurani ve parlak eczalarını elde edip dikkat ve tefekkürle okumaktan başka bir kurtuluş çaresi yoktur. Risale-i Nur'u okuyan herkes bu hakikati idrak etmiş ve etmektedir. Eğer biz muktedir olsak bu hakikati kainata nazır bir mahalle çıkıp bütün kainata ilan edeceğiz. Fakat madem ki buna muvaffak olamıyoruz ve madem ki Risale-i Nur'un cihan şumul kıymetini bu derece üstadımızın himmetiyle idrak etmişiz, şu halde o nur ve feyiz hazinesi, irfan ve kemalat menbaı olan Risale-i Nur'u bir dakikamızı bile boş geçirmeden mütemadi ve devamlı bir şekilde her gün ve her saat okuyacağız ve bu uğurda geceli gündüzlü çalışacağız inşallah. Fakat her an bütün işlerimizde olduğu gibi bunda da büyük üstadımızın dua ve himmetiyle muvaffak olabileceğiz. Hem şu hakikat zahir ve bahirdir ki, bir kimse allame dahi olsa Risale-i Nur'un ve müellifinin talebesidir. Risale-i Nur'u okumak zaruret ve ihtiyacındadır. Eğer gaflet ederse, kendisini aldatan enaniyetine boyun eğip Risale-i Nur külliyatını okumazsa, büyük bir mahrumiyete düçar olur. Fakat biz idrak ettiğimiz bu muazzam hakikat karşısında beşeriyetin halaskarı ve milyarlarca insanların fevkinde olan bir memur-u Rabbaniye nasıl minnettar ve medyun olduğumuzu tarif edemiyoruz. Yine dua ve himmetinizle idrak etmişiz ki, Kur'an-ı Kerim'in bir mucize-i maneviyesi olan harika Risale-i Nur külliyatının bir satırından ettiğimiz istifadenin bir miktar mukabilini dahi ödemeye gücümüz yetişmez. Bunun için ancak Cenab-ı Hakk'a şöyle yalvarmaya karar verdik.
Ya Rab, bizi ebedi hapsi münferitten kurtarıp, baki ve sermedi bir alemin saadetine nail edecek bir hakaik hazinesinin anahtarını, Risaleinur gibi nazirsiz bir eseriyle bahşeden sevgili ve müşfik üstadımızı, zalimlerin ve düşmanların suikastlarından muhafaza eyle. Kur'an ve iman hizmetinde daima muvaffak eyle. Ona sıhhat ve afiyetler, uzun ömürler ihsan eyle diye dua ediyoruz. Evet Üstadımız Hazretleri, Risalei Nur'u dikkat ve tefekkürle okumak nimeti uzmasına nail olan biz bir kısım üniversite gençliği, bir hüsnü zan veya bir tahmin ile değil, tahkiki ve tetkiki bir surette, sarsılmaz ve sarsılmayacak olan ilmel yakin bir kuvvet-i imaniye ile inanıyoruz ki, zemin yüzünün bu asra kadar görmediği bir vahşet ve dehşetin sebebi olan dinsizlik ve ilhadı, Bediüzzaman ortadan kaldırmaya inayet-i hak ile muvaffak olacaktır. Bizim bu kanaatimiz saf dilane veya tahminle değildir. İlmi ve delile müstenit bir tahkik iledir. Bunun için muarız olan dahi bu hakikati kalben tasdik edecektir. Dua ve şefkat buyurun, Kur'an ve iman hizmetinde fedai olalım. Risaleinur'u bir dakikamızı bile kaybetmeden okuyalım, yazalım, İhlas-ı tamme muvaffak olalım. Üniversite Nur Talebeleri namına Abdülmuhsin. Bismihi Subhane. Çok mübarek Üstadımız Hazretleri. Evvela, geçenlerde alınan nur eczalarının hepsi dağıldı. Nur'un müştakları sürur içinde kaldılar. Nurdan kısmeti olanlar birer birer çıkıp ona koşuyorlar. Nur arayan sineler, men dalebe vecedde vecede hakikatince buluyorlar. Bu sefer Ziya kardeşimizin getirdiği otuz dört adet sözler kapışıldı. Asa-yı Musalar Ankara'ya ve Anadolu'nun muhtelif yerlerine dağılıyor. Risalei Nur'un perde arkasındaki parlaklığını görmeyenler dahi ona taraftardırlar. Risalei Nur'un Medresetüz Zehrası Anadolu çapında ve alem İslam ölçüsünde genişleyeceğini, Risalei Nur'daki hakikatin yüksekliğinden ve dikkat ve tefekkürle okuyan müminlerin ve ehli ilmin arasında vücuda gelen sarsılmaz uhuvvet ve kardeşlikten anlıyoruz. Medresetüz Zehra'nın bu muazzam faaliyeti, zemin yüzünde bahar mevsiminde olan ilahi ve muazzam neşir gibi sessiz, gürültüsüz, şaşasız, gösterişsiz ve mütevazi ve fakat muazzam bir şekilde cereyan etmektedir. Fıtraten acul olan insanoğlu, alemde hakim olan kanun-ı ilahiyi düşünmeyerek her meselenin istediği vakitte hallolunmasını istiyor. Küçük dairelerdeki vazifelerini atlayıp büyük dairelere sapıyor. Tohumları atılmış ve sümbül vaktine gelmiş olan Risalei Nur'un yetiştirdiği hakiki imanlı zatlar, İnşallah yakın zamanda alem-i İslam'a birer numune-i imtisal olup nur-u hidayeti göstereceklerdir. Ankara Üniversitesi Nur Talebeleri namına Abdullah.
Ankara'da nurları neşretmek nimet uzmasına nail olmuş büyük bir alim ve ehli kalp bir zatın üstada yazdığı bir mektuptur. Sahibül İhlas ve Nur vel Kemali vel İrşad Mücahid-i Ekber Bediüzzaman Hazretleri. Meydan-ı iptila ve imtihana lillah ve fillah için atıldığınız andan bu ana kadar hukukullah ve hukuk-ı ibadın müdafaa ve muhafazasına, leyl ve nehar, hak ve halk huzurunda zatınıza has kudret-i ilmiye ve kemaliye ve nuriye ve irşadiyelerinizle, fevkalade ağır şerait dairesinde la yenkatı denecek derece sayu gayret ve himmetle çalıştığınıza, melek, felek, arş, kürsi, levh, kalem, arz, semavat, alem-i kevn, ins ve cin ve hariçteki ehli insan ve İslam ve bu abd-i aciz, eşhedü billah ila ahir devran, şahidi daimi ve ebediyiz. Sahibin nur olan Bediüzzamanımız, Zat-ı nuriyelerinizin abd-i aciz canı gönülden dostunuzum. Bu dostluğum gelip geçici, zevale mahkum dostluklardan değildir. Alem-i manada, bezmi ezel-i elestü'deki fıtrat-ı zatiyelerimizden müntakil dostluk olduğu gibi, alem-i şuhudumuzda bir yarım asra takarrub buyuran etvar ve akval ve harekat ve sekenatınızdan ve bu müddet zarfında devri istibdat ve meşrutiyet ve cumhuriyette birbirinden beter iptila ve imtihan ve çilelerinizden ve tevarih-i muhtelifede azami ağır şerait dairesinde divan-ı harp ve sair muhakemelerinizden ve meydan-ı gazalarda harp ve darpler ve meydan-ı ilimde akran ve emsalinize faik mübahasat ve münakaşat-ı ilmiye ve intişar buyuran asar-ı celile ve cemilelerinizden, ihlasa makrun amali saliha ve efkâr-ı nuriyelerinizden, cihad-ı asgar ve ekberlerinizin seyir ve temaşa ve tilavetinden aldığım dersi ibret ve hikmetler, zat-ı ekmelinize olan kadim dostluğumu her an arttırdı. Son derece tarsin ve tahkim buyurdu, aşka vecde getirdi. Bu aşk ve şevk ile Sultan Hamid zamanından beri zatınızın ve nur talebelerinizin hukuku umumiye ve hususiyelerinizin hasbeten lillah, müdafaa ve muhafaza ve himayesi için yakından uzaktan, karınca kudretince dostluk vecibelerini manen maddeten ifada kusur etmemeye azami çalıştım, çalışıyorum ve çalışacağım. Bu halime hak ve halk ve nur talebelerinizin bir kısmı mühimmi agahtırlar. İnşallah avn-i hak ve imdad-ı Muhammediye ile ve cihad-ı asgar ve ekberdeki fi zamanina bi misal aşk-ı ihlasiyelerinizle kariben hak galip, batıl mağlup olur. Alem-i insaniyet, İslamiyet'e inkılap ve medeniyet-i Muhammediye bütün şaşasıyla tulu buyurur. İns ve cin, melek ve felek hep birlikte iyid-i ekber eyleriz.
Hasseten bu cihan şumul bayramımızı doya doya ve kana kana kemal-i sıhhat ve afiyetle seyir ve temaşalarınızı rahmet-i ilahiyeden ma aile duada berdevamız. Cenab-ı Hak dergâh-ı uluhiyetinde dualarımızı Habib-i Kibriya hürmetine müstecap buyursun. Amin, sümme amin. Pek mübarek kalbi, ruhi, sırrı dostum. Bilmem abd-ı acizi hatırladınız mı? Her ihtimale karşı hatırlatayım. Yurdun her tarafında mücahede-i milliye devam ederken, zat-ı hakimanelerine, Ankara'da mücahede-i milliyeye birlikte devamı mutazammın, muhtelif eşhastan on sekizi mütecaviz davetnameler geldiği zaman, bu davetlere icabet edip etmemek hususunda, İstanbul'da ikametgahınızda beynimizde takarrür eden günde buluşarak istişare buyurduğunuz alay müftülerinden dostu kadiminiz Ankaralı Osman Nuri'yim. Son zamanlarda Milli Müdafaa Vekaleti Müftülüğüne tayin olundum. yirmi beş seneye karip burada müftülük yaptım. üç sene evvel tekavüt oldum. Şimdi Ankara'da evimde ikamet ediyorum. Zatınıza ve ehli insan ve İslam'a leyl ve nehar dua ile imrar-ı hayat eğiliyorum. En büyük emelim ve arzum, ölmeden evvel dünya gözüyle zatınızı görmek ve ziyaret etmek, hasbetellillah bir sohbetinizde bulunmaktır. Bunu canı gönülden arzu eyliyorum. Azizlerin azizi azizim, kemali tazimat ve tekrimatla zat-ı hakimanelerinizi ve talebe-i nuriyelerinizi aşk ve şevk ile selamlar ve hatırlar, iki cihanda aziz olmalarını ve olmanızı Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretlerinden tazarru ve niyaz eyleriz. Pek mübarek ellerinizden hasret ve iştiyakla takbil eyler, duayı ihlasiyelerini ve cevabı sevaplarınızı bekler, Allah'a emanet eylerim. Bizim bir tane sahibin nur, vel azm, vel irade, vel irşat Efendimiz Hazretleri. El-Baki huvallah, yâr-ı gârınız, müntehâ-i zirve-i hiçiyle biricik Abd-ı Gubar, Osman Nuri. Üstadın Emirdağ'a gidişi. Üstad SaidNursi, Afyon hapsinden tahliye edildikten sonra yanındaki talebeleriyle beraber Emirdağ'a gitti. İki sene kadar Emirdağ'da kaldı. bin üç yüz yetmiş bir yılının Muharrem ayında Eskişehir'e geldi ve bir buçuk ay kadar Yıldız Oteli'nde ikamet etti. Üstadın bu gelişi manidar idi. bin dokuz yüz elliye kadar nefyedildiği mahallerden hiçbir yere çıkmamıştı. Esasen çıkmasına müsaade edilmemişti. Çok zaman yakın bir köye dahi gidemiyordu. Üstad Eskişehir'de müştak talebeleriyle görüşmüş, Risaleinur'un yeni ve taze meyveleri olan genç nur talebeleriyle konuşmuş, bir derece hayat-ı içtimaiye ile alakadar olmuştu. Orada her sınıf halktan talebeleri kesretle bulunduğu gibi, askerler içinde bilhassa havacılardan pek çok nur talebeleri vardı. Bunların her birisi imanlı ve yüksek ahlak sahibi olup, şecaat-ı milliye-i İslamiye ile serefraz, ihlaslı, kalpleri muhabbet-i nebeviye ve cihandeğer hizmet-i İslamiye ve vataniye ile meşbu kimselerdi.
Bir müddet sonra Üstad Eskişehir'den Isparta'ya gitti ve yetmiş gün kadar orada kaldı. Bu sırada İstanbul'daki faal talebeleri gençlik rehberini tab ettirmişler. Bu yüzden Üstad aleyhine dava açılmış ve Üstad mahkeme için İstanbul'a çağrılmıştı. Üstad Isparta ve İstanbul'dayken Nur Aleminin bir anahtarı ismiyle neşredilen Tevhid hakkındaki bahisleri yazmış ve mektup olarak talebelerine göndermişti ki, bu bahisler çok kıymetli birer tevhid hazinesi hükmündedir. Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da Fatih Türbesi'nde Cuma namazından çıktıktan sonra Fatiha okurken. İstanbul Mahkemesi. Bazı üniversiteli gençler, gençliğin iman ve ahlakına hizmet maksadıyla gençlik rehberini İstanbul'da bastırdılar. Bunun üzerine Müdde-i Umumilik tarafından yüz altmış üçüncü maddeye istinaden eser laikliğe aykırı olarak devletin temel nizamlarını dini esaslara uydurmak maksadıyla yazıldığı, propaganda ve telkin mahiyetinde olduğu iddiasıyla Üstad İstanbul birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk olunmuştu. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz elli iki muhakeme günü olmak itibariyle Bediüzzaman SaidNursi Isparta'dan İstanbul'a gelerek mahkemede hazır bulunmuştu. Üstadın talebeleri, genç üniversiteliler mahkeme salonunu doldurmuşlardı. Koridorlarda büyük bir kalabalık göze çarpıyordu. Evvela iddianame ve ehli vukuf raporu okunmuş, üstadın isticvabı yapılmıştı. Ehli vukuf raporunda müellifin bu eserde din düşüncesini yaymaya çalıştığı, gençlere rehber olacak fikirler serdeylediği, müellifin tesettür taraftarı olduğu, kadınların yarım çıplak ve açık bacakla dolaşmalarının İslamiyet'e aykırı ve kadının fıtratına zıt olduğunu beyan ettiği, kadını güzelleştiren şeyin terbiye-i İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye ziyneti olduğunu söylediği, dini tedrisat taraftarı olduğu, binaenaleyh devletin temel nizamlarını dini esaslara uydurmak istediği uzun uzadıya izah edilmiştir. Bediüzzaman Said Nursi'nin müdafasını İstanbul avukatlarından Seniyüddin Başak, Mihri Helav ve Abdurrahman Şeref Laç deruhte etmişlerdir. Okunan iddianame ve rapor üzerine Üstad SaidNursi cevaben otuz beş senelik hayatını misal göstererek siyasetle, dünyevi ve menfi cereyanlarla alakadar olmadığını, kendisini meşgul eden ve nazarını çeken tek şey hakaik-ı imaniye ve hizmet-i Kur'aniye olduğunu, bütün kuvvetiyle imanı kurtarmak davasında gittiğini bildirir, müteaddit mahkemelerin beraat ve iade kararlarını zikreder.
Gençlik Rehberi adlı eserinin üniversiteli gençler tarafından bastırılmasının büyük bir memnuniyeti mucib olması lazım geldiğini, içinde bulunduğumuz asrın menfi cereyanlarına, bilhassa içtimai bünyemizi sarsan ahlaksızlık ve imansızlık salgınına karşı, Gençlik Rehberi gibi Risaleinur'un bütün eczalarının külliyetle intişarının, gençliğe ve masum evlatlara ve kadınlara umumen okutturulmasının, vatan, millet saadeti noktayı nazarından gayet elzem olduğunu beliğ bir surette ifade etmiş, mezkur gayeler için kendi haberi olmadan genç üniversitelilerin tab eylediğini beyan etmiştir. Mahkeme on dokuz Şubat bin dokuz yüz elli iki gününe talik edilmiştir. İkinci mahkeme gününde Risaleinur külliyatından çok istifade eden birçok üniversite talebeleri ve ehli irfandan müteşekkil büyük bir kalabalık mahkemeyi dinlemek üzere erkenden koridorları doldurmuşlardı. Üstad alkışlarla üniversiteli nur talebelerinin kolları arasında mahkeme salonuna girdi. Maznun sandalyesine oturdu. Avukatlar da geldiler, yerlerini aldılar. Mahkeme salonunda müthiş bir izdiham vardı. Binlerce kişi mahkemeyi dinlemek üzere salona girmek istiyor, kalabalık dalgalar halinde kapılardan taşıyordu. Bu hadisenin zahiri heybet ve ihtişamının aksettirdiği mana daha muazzam ve daha haşmetliydi. İslamiyet nurunun mücessem bir timsal müşakkası olan Said Nursi'ye, dini kültürden mahrum olarak yetiştirilen gençlik, tazim ederek minnettarlığını ifade ediyordu. Güya lisan-ı halleriyle, ey yirminci asrın zulümatını Kur'an'ın nuruyla yaran, ehli İslam'a nurlu ve beşaretli ufuklar gösteren, insanlığı fıtratına münasip yüksek ve ebedi saadete davet eden büyük mücahit. İnsanlığa, bahusus bu vatan evlatlarına yaptığın büyük hizmeti bizler şükranla karşılıyoruz. Ve istikbal dahi seni takdirle yad edecektir. Sen manen ölüme yüz tutan bir nesli, maneviyat abı hayatına kavuşturan bir hekim olarak çok kıymetdar ve yüksek bir hizmet ifa ettin. Yokluğa, ebedi şekavete atılmak istenen bir milleti ve gelecek nesillerini Kur'an'ın nuruyla ebedi saadete ulaştırmaya ve Allah'a kavuşturmaya çalıştığını ve hayatını bu uğurda feda ettiğini biliyoruz. İmanlı nesiller seni takip edecektir, yıllarca, asırlarca peşinden gidecektir, diyorlar. Salondaki kalabalığın fazla olmasından mahkemenin devamına imkan kalmamıştı. İntizamı temine tahsis edilen polisler halkın tehacümüne mani olamıyordu. Nihayet mahkeme reisinin halka hitaben, "Hoca efendiyi seviyorsanız biraz meydan veriniz ki mahkemeye devam edebilelim" demesi üzerine halk çekilmeye başladı. Bu suretle mahkemenin devamına imkan hasıl oldu. Gençlik rehberini basan matbaacı ve sonra polisler dinlendi. Daha sonra üstad, ehli vukuf raporuna karşı itiraz eyledi. İkindi namazı vakti geçmek üzere olduğundan üstad namaz kılmak üzere müsaade istedi. Mahkeme reisi üstadın bu ricasını kabul ederek muhakemeye nihayet verdi.
Üstad genç üniversitelilerin ve kendisini candan seven talebelerinin kolları arasında koridorlardan geçerken binlerce halk tarafından alkışlanıyor, kendisi de iki eliyle sevgili talebelerini selamlıyordu. Adliye binasının önünde üç dört bin kişi toplanmış, üstadı görmek üzere bekliyorlardı. Üstad binlerce halkın alkış tufanı arasında merdivenlerden indi. Bu arada heyecandan ağlayanlar da vardı. Bu izdiham arasında yaya yürümek kabil olmadığı için Nur talebeleri tarafından Üstad bir otomobile bindirilerek Sultanahmet Camii'ne gidilmiş ve cemaatle namaz kılınarak ikametgahına götürülmüştü. Üstad beş Mart bin dokuz yüz elli iki son mahkeme günü yine genç mekteplilerle halk tabakalarından müteşekkil binlerce kendisini sevenlerin arasında mahkeme salonuna girdi. Mahkeme salonundaki izdihamın geçen defaki gibi mahkemenin devamına mani olacak dereceye varmaması için müteaddit polis müfrezeleri adliye binasının merdivenlerini ve koridorları muhafaza altına almışlar, geçitleri kapamışlardı. Bununla beraber mahkeme salonu kapılara kadar hınca hınç dolmuştu. Mahkeme başladı. Şahit olarak gençlik rehberini bastıran üniversite talebesi dinlendi. İfadesinde Şark ve Garb'ın eserlerini okuduğunu, sonra Risaleinur eline geçtiğini, bu eserlerden aklı, fikri, ruhu ve kalbi son derece müstefit bulunduğunu, irade ve ahlakı üzerinde mühim tesirler yaptığını, gençlik rehberinin gençlerin iman ve ahlakını temin ve muhafaza yolunda büyük tesiri olması dolayısıyla bir hizmet-i vataniye yapmak emeliyle bastırdığını, suç mahiyetine haiz bir şey görmediğini söylemiştir.